Adana'nın en eski ve tanınmış kebapçılardan Yaşar Usta'ylayız. Yaşar Usta merhabalar.
Merhaba kardeşim.
Yaşar Usta kimdir? Hemen tanıyabilir miyiz? Nereli Yaşar Ustam?
Yaşar Usta kimdir? Yaşar Usta Allah'ın aciz bir kuludur. Yaşar Usta işini yapan bir insandır. Kebap işini, kebabını yapan bir insandır. İşini seven bir insandır. Halkını seven bir insandır. Devletini, bayrağını seven bir insandır. Yaşar Usta budur. Ve Yaşar Usta asla yemediğini kimseye yedirmeyen insandır. Asla da insanların cebine değil, kalbine bakan insandır. Şunu anlatayım size. Bu sosyal medya yokken, az önce bir soru üstüne konuşayım. Bu sosyal medya yokken Kaburgacı Yaşar o zaman vardı. Neredeydi? Barakadaydı. Barakadaydı ama o barakada insanlar gelirdi, yer yoktu. Dışarıda otururlardı, beklerlerdi. Boşalsın oturalım diye. O zaman da tıklım tıklım doluydu. Yani sosyal medyayla gelen bir insan değil Kaburgacı Yaşar. Yani evet, sosyal medya şu an var, sosyal medyayı kullanıyoruz. Ama sosyal medya yokken benim dükkanım tıklım tıklım doluydu. Arada bir böyle resim atıyorum, paylaşıyorum. O yüzden işini düzgün yaparsan, doğru yaparsan ama buradan değil de buradan yaparsan Cenab-ı Allah her zaman yerini doldurur. Ama buradan yaparsan, cingözlük yaparsan, buradan eğer gerçek samimi yapmazsan Allah senin belanı verir. Allah bana buradan aklımın değişik yerlere gittiğini değil, buradan kalbimin doğru gittiği yerleri nasip etsin.
Amin cümlesini.
Doğru gittiği yerlere. Allah insanı yapmacık değil, özüyle, sözüyle doğru olan yapsın. Ve ben de Rabbime bin şükür her şeyin doğrusunu, iyisini bu yaşıma geldim. Bu yaşıma geldim. Şu an 57 yaşındayım. Ben çocukluğumdan beri yatılı bölgede okumuş insanım. 8 yıl yatılı bölgede okumuşum. Kışın okul okurdum.
Kolumu yanında.
Yazın su satardım. Simit satardım. Boyacılık yapardım. Lokantalarda bulaşık yıkardım. Öylelikle ben hayatımı geçindirirdim. Ve 3 gün ekmek yemediğim günler olmuştur. Ama hayatımda isyan etmedim. Rabbim bugün de bin şükür. Ve asla ve asla yemediğim bir şeyi başkasına yedirmedim. Allah bana yedirmeyi nasip etmesin.
Amin.
Ve bu yaşımda, az önce dediğim gibi 57 yaşındayım. Sabah 6'da kalkarım, hale giderim, kendi sebzemi alırım. Kendi etimi kendi elimle alırım, getiririm ustalarla beraber bir arada. Sonra işime başlarım. Tabii şimdi gelenler işte resim çekiyor. Tek tek masaları geziyorum. Elimden geldiği kadar Şimdi 24 saat, o zaman 24 saat ayakta durabiliyordum. Şimdi istesem de bünye o kadar kaldırmıyor. Yani gerçekçi olmak lazım. Elimden geldiği kadar masaları geziyorum. Ama o günden bugüne saat 6'da kalkarım. Kendi sebzemi kendi alırım. Kendi etimi kendim şey yaparım. İkinci el asla olmaz bende. Çünkü içimin rahat etmesi lazım. İçimin rahat etmesi lazım. Mesela burada komisyonlar var, şeyler halde. Onlara gidip sorabilirler. En iyi domatesi kim alıyor? En iyi sebzeyi kim alıyor? Ben hayatımda kuzu eti, erkek kuzu etinin dışında et kullanmadım. Kullanmam. Asla dana kullanmadım. Asla dişi kullanmadım. Ha, dana yenmiyor mu? Yeniyor. Ama ben kullanmam. Ben kullanmam.
Yaşar Ustam, deprem zamanı insanlara yemekler yaptırdın, hastanelere koşturdun, Hatay'a gittin, Maraş'a gittin, her yere çadırlar kurdun, yemeklerini dağıttın.
Evet.
Allah senden razı olsun.
Amin.
Bu konudan da bahsedebilir misin? Tabii bunun reklam olmaz. Bu reklam değil, kesinlikle değil.
Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah bir daha bize o günleri yaşatmasın.
Amin. Allah razı olsun.
O günlerin izleri hala duruyor bende. Gelip yanımda dertleşen insanlar vardı. Yani milyonlar olup da kuyrukta bekleyip de bir kebap bekleyenler vardı. Ama Rabbime bir şükür, ben her gittiğim yerde 20-25 bin kişiye kebap yaptım. Bunu da seve seve yaparım. Gene de herhangi ülkemizde bir sorun Allah yaşatmasın.
Amin.
Olursa gene de varımdan yoğumdan giderim. Çünkü bunu Cenab-ı Allah bize verdi. Cenab-ı Allah verdiyse biz de onu değerlendiririz. Mesela gittiğimde orada insanlar bana ya işte geliyorum buraya, işte bizi işte şey yapıyor, mahcup hissediyor işte bilmem. Yani orada şey olarak kalıyorlar, böyle üzgün kalıyorlar ve ben de o insanlara şunu söyledim. Ben bu parayı sizin sayenizde kazandım ve size de seve seve harcarım. Bugün de olsa gene harcarım. Allah ne yaşatsın, yaşatmasın ben gene harcarım. Yeter ki yaşatmasın.
Allah senden razı olsun.
Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir ülkemiz var. Orada ben o deprem zamanı öyle insanlar gördüm ki yemin ederim belki evinde çocuklarına verecek sütü ekmeği yoktu ama oraya yardıma koşmuştu. Bunlar hep beni duygulandırdı. Mesela o günden bugüne geldik. İnsanlar geliyor Hatay'dan, Adıyaman'dan benim yanımda resim çekiyorlar. Adam şöyle yanıma yaklaşıyor, diyor ki bu resim diyor öksüz kaldı. Neden diyorum? 3 çocuğum hanımımla buraya gelecektik. Onlar yok şu an. Orada yıkılıyorum. Dizlerim bağı çözülüyor. Yani çok zor olaylar abi. Allah bir daha yaşatmasın.
Amin.
Yani insan kendini şöyle bir koysun bakayım yerine. Yani Cenab-ı Allah bize o günleri yaşatmasın.
Amin.
Yani bilmiyorum ya, çok zor günler abi.
Uzaya kebap gönderdin ustam. O konuya da değinelim.
Evet, bu olaydan sonra oraya girme <laughs> iyi oldu çünkü yoksa giderdim.
Aynen usta.
Şimdi şöyle uzaya kebap gönderdim. Nasıl gönderdim abi? Şimdi uzaya kebap. Bunu strafora koyduk. Straforun içine ne koyduk? Takip cihazı koyduk. Ne koyduk? Batarya koyduk. Ne koyduk?
Öncesinden bir hazırlığınız oldu.
Tabii tabii. Ne koyduk? Kamera koyduk.
Fikir kimden çıktı ustam?
Takip cihazı. Ya şöyle bir firma vardı. Biz bunu düşünüyorduk. O firmada işte biz yaparız dedi. Biz yaparız deyince beraber yaptık ondan. Yani buna takip cihazı koyduk. Paraşüt, altına paraşüt bağladık. Altına paraşüt bağladık. Ve bunu takip ettik.
Evet.
Bu Suriye'ye de düşebilirdi. Ne bileyim Nevşehir'e de düşebilirdi. Zaten bunun gideceği bir nokta var.
Evet.
40 kilometre gidebilir. O 40 kilometreden sonra tabii tabii 40 kilometre uzaya gidebilir.
Çap 40 kilometre çap alanına düşecek. Evet.
Orada balon şişiyor.
Evet.
O da düşmek zorunda. Ve o da Payas denizin ortasına düştü.
Hatay'da buldunuz.
Tabii biz de gittik balıkların ağzından aldık onu. Getirdik.
Eline emeğine sağlık.
Buradan hepinize teşekkür ederim. Bizi takip eden herkesten Allah razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki beni tanımışsınız. İyi ki ben de sizi tanımışım.
Güzel sohbetin için çok teşekkürler.
Allah razı olsun.
Bize vakit ayırdığın için Yaşar Ustam.
Ne demek? Her zaman başımın üstünde. Çünkü o insanlar benden bunları bekliyor. Ben de o insanlara her şeyi vermek zorundayım.
Sağ ol, Allah razı olsun. Görüşmek üzere.
Allah sizden de razı olsun. Sağ olun.
Evet.